Evet arkadaşlar, mutluluk nasıl olur, nasıl gelir? Mükemmel mutluluk nasıl gelir, nasıl olur? Arkadaşlar bu dünyaya bağımlı olduğun müddetçe mutlu olamazsın, mutsuz olursun. Anlatabiliyor muyum? Birinci mutluluğun kaidesi bu dünya bağımlılığından vazgeçmesi insan. Nasıl yapacağız peki? Bizim gerçek din hesabı var TikTok'ta arkadaşlar. YouTube'da da varız, Instagram'da da varız ama <clears throat> tabii YouTube'da da iyi ama TikTok'ta da çok iyi. Videolar orada genellikle ağırlıkla. Instagram biraz daha zayıf. Ana şeyler atıyorum. Neyse yani diyor bir tane video var çok güzel. Mutluluğu arayan insan diyor Allah'ın rızasını almadan mutluluğu arıyor. Ahmaktır diyor. Yani aptaldır diyor. İşte Firavun toplumlarını aptallaştırdı. Mutluluğu, işte ben küçük şeylerle mutlu oluyorum falan. Abi geç bu işleri. Hayat öyle küçük şeylerle yürümüyor. Yani kendini zulmetmeyi, kandırmayı geçeceksin yani. Niye? Böyle olduğun zaman da bu da kafirlik. Bak ben hep dine bağlarım. Bağlarım abicim. Niye? Çünkü çözüm oradadır. Gerçek çözüm. Niye? Sistem bunun üzerine yürüyor. Zikir. Kainattaki görünmez anayasa maddeleri bunun üzerine yürüyor. Sen bunun tersini yaptığın zaman mutlu nasıl olacaksın? Bu da ahmaklıktır, aptallıktır. İşte ya sen dünyaya kafana göre yaşıyorsun. Kendini geliştirmiyorsun, eğitmiyorsun, her konuda geliştirmiyorsun. O zaman çıkan sonuç, bir inanan insan her konuda mükemmel kendini geliştirmesi gerekiyor. Ve dini kurallara da, gerçek dine de mükemmel bir şekilde uyması gerekiyor. Bu zaten gereklilik bir insan için. Japon için de öyle. Allah çünkü Japon, ateist, Müslüman ayırmıyor ki. Öyle bir dünya yok ki. Yani dediğim gibi gerçek işte mutluluğun sırrı arkadaşlar burada. Anlatabiliyor muyum? Gerçek mutluluk. Bunun dışına taştığın her yerde ne olur? Şirke giriyorsun. O zaman da cezalandırma sistemi işliyor. E sen cezayı yedin mi mutsuz olur insan ya. Değil mi? Bu dünyayı komple bir kafandan at. Kendindeki pislikleri temizle. Bakın mutluluğun formülü. Kendindeki eksiklikleri tamamla. Her konuda iyice bilgilen. Sorumlulukları al. Yani dini kurallar ne diyorsa bunu yap. Gerçek dini kurallar ama öyle cariye, muriye, saçma sapan veya başka bir sürü, değil mi? Saçma sapan işler var. Bunları almışlar. Bunu din diye de yutturuyorlar millete. Yani bunlar da kafirlik ya. Neyse. Yani bu arkadaşlar. Burayı dört dörtlük disiplinli bir şekilde işte.